İstersen alfabeyi sana öğretmeyeyim. Diğerlerini öğreteyim. Renkleri istiyorum. Şimdi canım, mavi, kırmızı, sarı, siyah, beyaz, yeşil, mor, pembe, turuncu, kahverengi, koyu kahverengi, açık pembe, koyu pembe, bir sürü renk vardır canım. Ben bunu da derslerde anlatayım. Şekilleri sana anlatabilirim. Şimdi şekil kare vardır. Kare. En iyisi ben rakamları anlatayım. Şekilleri, renkleri, alfabeyi sana derslerimizde anlatırım. Rakamlar var. 0, 1, 2, 3, 4. Genellikle sıfırı saymaz insanlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a kadar mı sayı var? Hayır canım. Sonsuz sayı. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Oho! Bir sürü sayı var. Çarpım tablosunda da onların çarpımları var. 1 çarpı 1, 1. 1 çarpı 2, 2. 1 çarpı 3. Buna kere denir. 1 kere 1, 1. 1 kere 2, 2. 3 kere, ay 1 kere 3, 3. Hep böyle gider. Yani şimdi 1 çarpı 2 kaçmış? 2. Bunu nasıl anladın canım? Çünkü 1 ile kaç çarparsan hep o sayı çıkar. 1 ile 10'u 10. 2 ile 10'u 2. Aferin canım. Şimdilik dersimiz bitti. Birazdan ablam da gelir. Sana anlatırım. Evet, ablanı bekleyeyim ben seninle. Güzel vakit geçirdin mi Chelsea'ciğim? Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Chelsea çok zekiymiş. Hiç bu kadar zeki olacağını düşünmüyordum doğrusu. Ben gideyim artık, evime yemek yapacağım. Aferin Chelsea'cim. Hep böyle olmalısın. Dın dın dın.